Ben şimdi sana neyi nasıl anlatayım çocuk? Herkes kendi savaşını kazanmak isterken, galip gelmek için her yol mübah sayılmış iken, oysa ne güzel yenilgileri vardı insanların eskiden. Kese kağıdına konulurdu erzaklar. Görüp de canı çekmesin diye komşular. Sonra naylon poşetler çıktı. Ondan sonra poşet oldu insanlıklar. Televizyon karşısında sessizce duran hayatlar, çocuksuz kalmış sokaklar, kendi kendine dalmış anne babalar, kiraya verilen akıllar, oynanmayan oyunda galip gelen çocuklar. Ben şimdi sana neyi nasıl anlatayım çocuk? İnsanları masumca sev desem, sevene salak diyorlar. Saygı duy desem, korkak diyorlar. Temiz, saf insan ol desem, ne safmışsın sen de ya diye dalga geçiyorlar. Paranın satın alamadığı duyguları şimdi 3 kuruşa satılığa çıkarıyorlar. Bizim bir duruşumuz vardı eskiden. Şimdi o insanlar kalmadı harbiden. Nabza göre şerbet verenler, gelişe göre gidiş biletleri kesiyor gişelerden. Ben şimdi sana nasıl iyi biri ol diyeyim çocuk? Eskiden ayaklar yorgana göre uzatılırdı. Şimdi ayağa göre yorgan aranıyor. Bulunduğunda da pire için yakılıyor.